Arkamdaki yapı bunk art. Şu şekilde yazılıyor. Neden böyle bir isim seçtiler bilmiyorum. Aslında bank ranza falan demek İngilizce'de ama belki koruma olarak kullanılabilirler shelter gibi. Arkadaşlar bunlardan ülke genelinde 700 bin tane olduğu iddia ediliyor. Enver Hoca başa geçtiğinde ülkeyi böyle Kuzey Kore gibi kapatıyor. Tekrar çekeyim. Kapattıktan sonra bunlardan 700 bin tane yaptırıldığı söyleniyor. Şu anki resmi devlet 175 bin tane olduğu söyleniyor. Bunlar nükleer sığınak arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 60'lı yıllarda geçiyor sanırım başı zaten. Bu Arnavut'la ne taraftan? Makedonya tarafından geçtiğimiz sınırdan da zaten böyle dağlardan iniliyor, tepe gibi yerlerden. Oralarda bile birkaç tane gördüm ben. İçine gireceğiz şimdi. Bunlar nükleer sığınak savaşa karşı. Dıştan böyle görünüyor ama içi sanırım büyük. Etrafındaki binalar da şöyle çok renkli değişik binalar var. Bunlar arkadaşlar bakanlık binası. Yani şu an diplerinde dolaşabiliyorsunuz. Şu taraftaki de bakanlık binası. Bura hemen merkezin, yani biraz önceki heykelin arka tarafı. Şimdi içine girelim. İçinde sanırım o baskı dönemlerinde komünist rejimin baskı uygulayarak öldürdüğü kişilerin falan fotoğrafları var. Bu şekilde direkt barınaktan hiç bozulmadan böyle bir etki verilmiş. Alt tarafta böyle arkadaşlar. İçine bir gireyim, kamera çekecek mi bakayım. Arkadaşlar burası o bankın girişi, yani nükleer korunağın kapısı bu şekilde. Yani çok kalın bir kapısı var. Biraz ışık içeride kötü. Bu tarafta işte yolları gösteriyor. Şöyle bir şey yapmışlar. İçeride ücretsiz Wi-Fi var arkadaşlar, internet çekmediği için. Buralarda işte polis gücü ve jandarma gücünün oluşumunu anlatıyor. Burası ilk işte jandarma gücü Arnavutluk özelliğini ilk kazandıktan sonraki polis teşkilatını nasıl kurduğunu, kimin kurduğunu anlatıyor arkadaşlar. Burada bir Birinci Dünya Savaşı zamanı, yani 1900'lerde kalma bir silah. Çok ince detaylar var. VR gözlükle gezilebiliyor. Muhtemelen biraz daha canlandırılmış hali. Yani bu bir maket arkadaşlar. Mesela şurada bir ince detay var. Diyor ki tüfek aktif değildir diyor mesela. Çok bence hoşuma giden bir detaydı. Aynı bu şekilde jandarma kuvvetinin nasıl kurulduğu anlatılıyor. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlanmasıyla arkadaşlar İsmail Hakkı Tatzade'nin altında işte İtalyan bir organizatör Ridolfo'yla onun önderliğinde kuruluyor. Tiran'da bunun için bir okul açılıyor arkadaşlar söylediğine göre. Burada jandarma kuvvetlerinin işte geneli anlatılıyor. Çok fazla olduğu için tek tek girmiyorum. Arnavutluk özellik kazandıktan sonra belli isimler güç elde etmeye çalışıyor.
O şeyde de burada bir asılma fotoğrafı var. Yerde görülen tahta arkadaşlar bu direklerden birisine ait olan parça olduğu söyleniyor. Asıl olan kişi Don Gazulli. Ahmet Zogu tarafından asıldırıyor. Zogu da işte bu 1920 küsürlerde Arnavutluk'ta gücü elde etmeye çalışan insanlardan. Bu da yine o döneme ait bir silah. Barınakların boyu arkadaşlar 2,5 metre civarı. Yani şu uzandığınızda elinizi değebiliyorsunuz. Bu Zogu bu sanırım. Fotoğrafta sadece kravatı renklendirilmiş. Hani biraz sert bir görünüm verilmiş. Diğer taraflara devam edelim. Burada 16 yaşın üstü girebilir yazıyor sadece. Muhtemelen böyle bir fotoğraf olduğu için. Diğer tarafa doğru devam edelim. Barınak bu şekilde. Böyle devam ediyor. Devam edelim arkadaşlar. Üçüncü odada monarşi yıllarına ait görüntüler var. Burada bir slide ilerliyor. Yani monarşi yıllarındaki polis ve jandarma güçlerini anlatıyorlar. Arkada şöyle yine kırmızı fon öne çıkmış bir fotoğraf var. Bu şekilde. Genel odalarda arkadaşlar polis ve jandarma güçlerinin evrimi, askeri kuvvetlerin ortaya çıkışı falan anlatılıyor. Çok fazla oda ve çok fazla detay olduğu için çok detaya girmiyorum. Genel olarak şöyle kısmen göstermek istiyorum. Burada askeri kuvvetlerin oluşumu, işte uçak, işte hava kuvvetleri, kara kuvvetleri geçişleri falan gösteriliyor. O dönemdeki kayıtlardan bir slide oluşturulmuş. Bu şekilde size de göstermiş olayım. 1930 yıllardan sonra artık monarşiye geçiliyor. Bu da oralardan arkadaşlar görüntüler. Burada dördüncü oda. Burada polis ve jandarma kuvvetlerinin nasıl birleşip artık bir nevi düzenli orduya geçildiği anlatılıyor. Burada şöyle hoş bir maket var. Altta o dönemde kullanılmış. Burada 1939-1945'te falan arkadaşlar ortalama. Askeri kıyafet ve bir takım savaş fotoğrafları. Askerin taşıdığı silah ve taktığı kasket burada arkadaşlar görülüyor. Yani o silah bu. Bu arkadaki kasket ve toplu silah. Bu oda insanlık tarihindeki dramlardan binlercesinden birine anlatan bir oda. 1940'lardan sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, 44'ten sonra Enver Hoca'nın başa gelmesiyle beraber arkadaşlar demiştim Kuzey Kore gibi bir yönetim hasıl oluyor. Ve onda Arnavutlar dışarı kaçmak istiyor. Arnavutların sınırlardan kaçmasını engellemek için bu şekilde köpekler kullanılıyor. Bu köpek eğitmenlerinin giydiği orijinal bir kıyafet arkadaşlar. O dönemdeki orijinal kıyafet burada yırtıklara kadar orijinalmiş. Bu köpeklerle insanlar yakalanmaya çalışılıyor. Bu şekilde televizyon çekiliyor.
Burada 1944'ten 90'a kadar Arnavutluk sınırından kaçmaya çalışan 9220 insan ve 4472 onların yakını, kadın, çocuk ve vesaire ölmüş arkadaşlar. Onlardan 988'i ölmüş. Bu tarz köpekler kullanılıyormuş. Burada da sınırın korunmasının önemi anlatılıyor. Ya sınır koruması Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkıyor aslında. Güzel bir şey fakat işte kötü şekilde kullanılmasına dayanıyor burada. Bunlar o dönemde kullanılmış. Sınır koruması ile kullandığı silahlar, bu şapka. Burada köpeklerin askeri kuvvetlerde nasıl kullanıldığını anlatan afişler var. Bu oda 1950'de 50 itibariyle National Police, yani Ulusal Polis Kuvvetleri'nin nasıl oluştuğunu anlatıyor. Bu kıyafet, işte gaz maskesi falan o dönemde kullanılan, arkadaki o dönemdeki polislerin bir fotoğrafı. Kullandıkları telsizler, aletleri falan. Bu yine kullanılan aletlerden birisi. Ne aletiymiş? Elektrik üretmiyormuş arkadaşlar bu. Buraya oturup çeviriyorsunuz ve burada bir voltmetre var. Elektrik sağlıyor. Burada o dönemde polisin kullandığı silah Sig Sauer'a benziyor. Job, bıçak ve aletler. Aynı o dönemde yine kriminal laboratuvar falan da ortaya çıkıyor. Arkada da bununla alakalı bir görsel var. Şu an bizim çelik kuvvetlerin giydiği kıyafetler gibi kullandıkları kıyafetler de var. Yine aynı şekilde kalkan, kask. Çünkü o dönemdeki ayaklandırmalar falan da bastırmışlar arkadaşlar. İnsan. Bu oda işkence odası. Duvarın kalınlığını göstermek istiyorum. Bayağı yani şöyle yarım metreden fazla bir duvar arkadaşlar. Şöyle kuş tüyüyle kaplanmış. Buralar. Burası böyle çok dar bir oda. Işık tutuyorum bilerek telefonla. Siyah bir oda. Yine buradan ileri geçmek yasak. Orada işkenceye dair yansıtılmış şeyler var. Duvar kalınlığı burada 1,5 metreden fazla. Kapılar demir. Bu odada Sigurimi'nin insanları takip etme ve işte hani istihbarat teknikleri ne kadar ileri gittiğini gösteren bir oda. Buraya bir masa koymuşlar. Diyorlar ki masada böcekler var. Yani dinleme cihazları. Bulun diyorlar. Her yerine bakıyorsunuz ve bulamıyorsunuz. Diyor ki bulabildiniz mi diye soruyor. Burada onun nasıl dinlendiğini gösteriyor. Buraya şöyle bir motif yapmışlar. Burada anlatılan ilginç bir hikaye var. İşte elçilikte nasıl dinleme, İtalyan elçiliğe nasıl dinleme yapıldığına dair. Çok uzun olmaması adına ben sadece size dinleme cihazını göstereceğim. Süpürgenin içine yerleştirilmiş bir dinleme cihazı. Burada diğer dinleme cihazlarının nerelere yerleştirildiğine dair, Sigurimi'nin ne kadar ileri gittiğine dair görüntüler.
Burada yan odadan nasıl dinleme yapıldığını iki oda yapmışlar böyle. Bu şekilde duvarın içine mikrofon koyarak aynı şekilde duvarın içinden termal bir şekilde sanırım geçirerek izlemenin nasıl yapıldığına dair bir gösterim yapmışlar. Bu oda Enver Hoca yönetiminin ne kadar ileri gittiğini gösteren başka bir oda. Odaya girdiğinizde böyle fotoğraf albümlerinden kaplanmış, gözünde incelemeye yarayan bir alet olan böyle korkunçlaştırılmaya çalışmış bir insan görüyorsunuz. Burada albüm fotoğrafları eski makinesi olan, yani eskiden kullanılan makinelerde falan vardı, benim çocukluğumda kullanılıyordu. Burada photoshoplaştırmışlar arkadaşlar. Yani fiziki Photoshop gibi düşünün. Enver Hoca kendiyle zıt düşen parti arkadaşlarını fotoğraflardan falan nasıl kaldırıldığına dair örnekler. Şimdi fotoğrafa baktığınızda bir şey yok ama mesela şuradan bu fotoğraf buraya eklenmiş arkadaşlar. Şurada iki fotoğraf var. Ve şurada şu gri noktadan bir insanın buraya yansıması ve burada duruşu silinmiş. Aynı şekilde bu fotoğraf normalken buradan iki fotoğraf eklenerek buradaki bir insan kaldırılmış. Yine bu şekilde soldaki insan burada varken bu fotoğrafta fotoğraf ters çevrilmiş ve şuradan tamamen silinmiş arkadaşlar. 13. odada İçişleri Bakanlığı'na ayrılmış bir odayı göreceğiz. Burası sekreterin bulunacağı yer. Buradaki belgeler arkadaşlar tamamen gerçek. O döneme ait belgeler. Yani kağıtlar falan bu şekilde burada. Burada Enver Hoca'nın kaleme aldığı, ki ben sözlü olduğunu inanıyorum, kitaplar, eski bir daktilo. Burası toplantı odası veya işte komuta merkezi diyebiliriz. Bu duvarda 1913'ten belki zaten Esat Toptani şeklinde Osmanlı gibi neredeyse Osmanlı kültürüne etkilenmiş ki var burada. Yani Türk Ay Yıldızı var. 1913'ten 1991'e kadar İçişleri Bakanlarının fotoğrafları var. Bura olası bir sorunda İçişleri Bakanlığı'nın duracağı yer. Yani bu şekilde 3 telefon, bilgisayar, bura kontrol merkezi. Şurasının tuvalet banyo olduğunu inanıyorum. Burası da kalacağı, yani yatacağı yer. Aynı şekilde bir askılık falan var. Burada rejim karşıtı mektupların nasıl test edildiği var. İşte bu kriminolojinin nasıl yapıldığı, harflerin nasıl taklit edildiği ile alakalı, nasıl incelemeler yapıldığına dair burada gerçek bir mektup var.
Burada bir berber koltuğu var. Arkada gerçek saçlar var. Şöyle. Burada da otel odasının anahtarları var. Ülkeye giren yabancıların saçlarını, sakallarını belli bir şekle göre tıraş ediyorlarmış. Burada da otele gelen yabancıları kalan otelde onları dinliyorlarmış arkadaşlar. Nasıl dinlediklerine dair falan yazılar var. Bu oda karşıtların kamplarda nasıl eziyet gördüğünü anlatıyor. İşte kadınların odun taşıdığını, bu odunların o subayların yedikleri işte fırınlarda yakıldığını veya onların mobilyalar için kullanıldığını yazıyor. Şurada Tepelena kamplarındaki hayat dayanılmazdı. Yemek yoktu. Ot ve ölmüş hayvanlar yiyorlardı. Pandemi, epidemik yani hastalıktan dolayı günde 7-8 kişi ölüyordu ve bunların çoğu çocuktu. Elbasan'dan bir anne bir ayda 6 çocuğundan, 6 ayda 6 çocuğundan 5'ini kaybetti yazıyor arkadaşlar. Bunlar kamplardaki işte etrafındaki tellerden örnekler. Kampta bu şekilde. Ve bunları kendi halklarına yapıyor arkadaşlar. Nazi gelip yapmıyor yani. Bu odada toplama kamplarına gönderilen insanların isimlerinin yazdığı tablolar var. 50 bine yakın insan toplama kamplarına götürülmüş arkadaşlar. Orada çalıştırmışlar. Burada da oradan dönenlerin anıları falan yazıyor. İşte hayata nasıl alışamadıkları falan. Burada işte kampların ve hapishanelerin listesi var. Burada nerelerde olduklarına dair falan. Biraz önceki kamplardan ziyade bunlar biraz daha işkence kampı gibi arkadaşlar. Orada yer alan isimler, yerler, onlarca kamp, onlarca hapishane. Burası da bu zulümler boyunca ölen binlerce insanın isimleri arkadaşlar. Hepsi asmışlar duvarlara böyle kıyafetleri, o dönemden kalma bir kelepçe. Bunlar resmi isimler arkadaşlar. Belki resmi olmayan belki kaç isim var. Direkt bunlar infaz edilenler. Burada o komünist dönemde ya baskıcı dönemde, hoca dönemindeki kurulan Sigurimi'den bahsediliyor. Bu Sigurimi'den birinin giydiği bir kıyafet. Sigurimi o dönemdeki istihbarat servisi gibi arkadaşlar, informatif servisiye geçiyor. Onlarca kişi öldürüyorlar ve işkence yapıyorlar. Burada bir kıza yapılan, yani 18-20 yaşlarda Hatice ismi yapılan zulmü o dönemdeki Sigurimi subaylarından birisi anlatıyor. Anlattığına göre bu parti üyelerinden birisi bu kız getiriliyor ve işkence görüyor. Günlerce, aylarca deliriyor. Bunu anlatan kişi diyor ki görme fırsatım olduğunda diyor 18-20'li yaşlarda bir kızdan ziyade bir cadı vardı karşımda diyor.
Durumu çok kötüye gidiyor ve 8-10 metrelik yükseklikten kendini aşağı atıyor. Yani bir gün bir bırakıyorlar yani bir yerde, işkence edilen yerlerde, odalardan birinde oradan kendini aşağı atıyor. Sonra kolunu ve bacaklarını kesiyorlar. Sonra daha fazla da yaşayamıyor ve ölüyor. Çok kötü işkenceler yapıldığı yazıyor. Kendi pisliğiyle aynı yerde olduğu, işte vücudunun tamamen bit ve worm yani solucanlarla kaplı olduğunu, yani kokusundan dolayı ona yanaşamadığınızı, ön dişlerinin, vücudundaki çoğu kemiğin kırık olduğu yazıyor. Bu şekilde işkence gören binlerden bir tanesi arkadaşlar. Sigurimi tarafından. Yani ülkedeki gücün elde tutulmasına dair karşıtlara karşı yapılan zulümlerden küçük bir örnek. Bu şekilde. Burası diktatörlük canavarı diye bir sanatsal eser oluşturmuşlar. Onun olduğu oda. Kapısında bir Zajmi Avignon'un bir sözü var. Sosyalizmi bir elde kazma, bir elde tüfekle inşa et diyor. Çok garip bir alet. Burada da Nietzsche'nin bir sözü var. Eğer bir uçuruma bakarsanız uçurum da size bakıyordur. Burası da bu müzenin sonundaki görselin oynatıldığı yer. Muhtemelen işte bu barınakta da bu tarz işler için tasarlanmış bir yer. Burada Mother Teresa'nın bir sözü var. Kötülük insanın içine insanın diğerlerinden iyi olduğunu düşünmeye başladığında yerleşir diyor kötülük. Yani diğerlerinden üstün alma, önce ben düşünmeye başladığında oluşan şeyler. Özellikle yöneticilerin çoğu zaman düştüğü, tarihimize kadar halen düştükleri en büyük kötülük. İnsanların nasıl zorluklar çektiği, boştan yere ne işkencelere katlandığı sırf Arnavutluk'taki örneğinde bile gayet açık bir şekilde görülebiliyor. Müze buraya kadardı arkadaşlar. Ben girdiğimde böyle bir şey göreceğimi beklemiyordum. Fakat çok karanlık bir tarihi varmış Arnavutluğun. Yani Nazi döneminde yapılan işkenceleri kendi halkına kendileri de yapmışlar. Çok kötü bir durum. Yani inşallah bundan sonra hiçbir milletin başına gelmez diyelim. Burada bitiyor arkadaşlar. Yani çok farklı bir durum. İnsan çok kötü hissediyor. Yani üzülüyor daha doğrusu. Bu kadar insan.